Neyleyim seni, oy beni beni, beni beni beni, ceylanım seni, sürmedim sefanı, neyleyim seni, oy beni beni. Oh! Yüce dağ başında yayılır atlar, yarimin koynuna girmesin yatlar, oy beni beni. Mezarım üstünde bir karış otlar, bir tanecik bu dem aralar beni, oy beni beni, beni beni beni, ceylanım seni, sürmedim sefanı, neyleyim seni, oy beni beni, beni beni beni, ceylanım seni, sürmedim sefanı, neyleyim seni, oy beni beni. Oy, oy.
Biz size yeni fidan gönderiyoruz. Çalı çırpı satanlara sesleniyorum buradan. Size bu sene aman vermeyeceğiz. Fidan diye vatandaşı kandıranlara sesleniyorum buradan. Herkes gerçek ceviz fidanı alacak. Hiç tereddüt etmeyin. Bu fidanlar her yerde tutuyor. Her yerde böyle bereketli mahsul veriyor.
Duyduk duymadık demeyin. Geçen seneki ceviz kampanyamıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı Alida Pazarlama olarak sizlere teşekkür etmek için bu yıl daha büyük bir kampanyayla karşınızdayız. Herkeste zam var, bizde yok. Ekonomiye bizim de katkımız olsun diye bu sene zam yapmıyoruz. Geçen sene satış rekorları kıran ceviz kampanyamıza devam ediyoruz. Geçen sene ceviz ekenler şimdiden kazanmaya başladı bile. Ceviz dikin, üzüm dikin, elma dikin, kiraz dikin, bol meyveli bahçeleriniz olsun. Milli ekonominin gözdesi olan ceviz yetiştiriciliği tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de giderek yayılıyor ve büyüyor. Bağlar, bahçeler şenleniyor. Bereketli mahsuller geliyor. Ömürlük bir kazanç kapısı elde ediliyor. Özel üretim ceviz fidanlarımız yurdumuzun tüm bölgelerinde, tüm şehir ve köylerinde dört mevsim ve her koşulda dikilebilir, yetiştirilebilir. Dayanıklı yapısı sayesinde soğuk ve don olaylarından etkilenmez. Milli ekonomiye, yerli sermayeye katkımız olsun diye siz yetiştiricilerimize muhteşem bir kampanya sunuyoruz. Böyle bir kampanya ne görüldü ne duyuldu. Duyduk duymadık demeyin. Herkeste zam var, bizde yok. Herkes alsın, herkes diksin, herkes kazansın diye yirmi adet açık kök bodur ceviz fidanı, beş adet Napolyon kiraz fidanı, beş adet Starking elma fidanı ve bitirmiyoruz. beş adet Red Globe üzüm fidanı sadece ve sadece doksan dokuz lira. Evet, yanlış duymadınız. Sadece ve sadece doksan dokuz liraya kapınızın önüne kadar gönderiyoruz. Bu zamana kadar böyle bir kampanya yapılmadı. Ekrandaki telefon numarasına arayıp sipariş verebilir. Tam yirmi adet ceviz, beş adet elma, beş adet kiraz ve beş adet üzüm fidanına, yani tamı tamına otuz beş adet fidana doksan dokuz liraya sahip olabilirsiniz. Bu harika fidanları bağınızdan, bahçenizden eksik etmeyin. Şimdi ceviz dikmenin, fidanlar dikmenin tam zamanı. Ne altın, ne döviz, en akıllı yatırım ceviz.
Sevgili izleyicilerimiz, Balıkesir'deki kendi ceviz bahçemizde dolaşmaya devam ediyoruz. Gözlerinize inanamayacaksınız. Bakın bu gelen fidanlar işte bu şekilde mahsul veriyor. Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Şöyle beni bir takip et. Şu bereketi bir gösterelim.
Şu bereketi bir gösterelim. Sadece bir tarafında değil. Bakın ağacın her tarafında dallar yerlere eğilmiş. Bereketten, mahsulden. Şöyle içeriye doğru giriyorum. Sadece dış taraflarda değil. Gel babacığım böyle. Çek şu bereketi. Ekran başındaki sevgili izleyicilerimiz şu bereketi görsünler, şu güzelliği görsünler. Ağacın her tarafında bakın. Salkım salkım ceviz. İşte bu fidanlar.
Gönül veda ediyor tatlı hatıralara. Gönül veda ediyor tatlı hatıralara. Şu çileli gönlümde şimdi her şey kapkara. Şu zavallı gönlümde şimdi her şey kapkara. Beklerim yolunu, gözlerim ağlar. Beklerim yolunu, gözlerim ağlar. Aramızda kaldı ah kapkara dağlar.
Aramızda kaldı ah, kapkara dağlar. Bir ömür uzakta olsam da sende, bir ömür uzakta olsam.